Şu gözaltına aldığımız adam vardı ya amca.
Hı.
Nihat aleyhine tanıklık etmeye ikna oldu.
Aa.
Evet. Nihat'ın emriyle Kadir'in cesedini çaldıklarını itiraf etti.
Değil mi? Çok güzel. Benim de sana güzel haberlerim var.
Neymiş?
Aa, malum şemayı gözünün önüne getir. Yiğit Kılıç'ı hatırlıyorsun. Çeteye yeni biri katıldı. Yiğit Kılıç. Nihat Demir'in adamı. Şimdi hakkında bilgi toplama zamanı. İşte o Yiğit Kılıç'ın burnunun dibine girecek bir yol buldum.
Nasıl?
Kardeşi Emir Kılıç öğrencimdi. Geçen gün Balat'taki karakolda rastladım bunlara. Yarın öbür gün gelir bana. Parlak bir avukat olacak, dürüst, temiz bir çocuktu. Abisinin şikayete gelmiş, çocuğunu kaçırmaktan. Dosyanın ayrıntılarına bakamadım. Tabii bu arada salıverdiler Yiğit Kılıç'ı.
Bu çok iyi bir haber amca. Dosyanın detaylarına ben bakarım.
İyi olur.
Baba. Baba. Baba iyi misin?
Abi bak ben de buradayım. Bizimle konuşmak ister misin? Biraz açar mısın gözlerini?
Ya babam ölmeden önce becerebilecek miyiz amca sence? Ha? Bazen iğneyle kuyu kazıyormuşuz gibi geliyor bana ya.
Kardeşim ölmeden onu bu hale getirenlerin cezalandırıldıklarını görecek. Merak etme.
Ya babamın umurunda mı bilmiyorum biliyor musun amca? Ya hiçbir şey anlamıyorum artık ya. Ya bizi tanıyor mu tanımıyor mu ondan bile emin değilim biliyor musun?
Hastalığı ağır bir döneme girdi. Ama toparlar. Yeni ilaçlar iyi gelecek, merak etme. Sabırlı ol.
Oo, günaydın, kusura bakma biraz geciktim.
Estağfurullah hocam, nasılsınız?
Ya nasılsın? Geçen gece pek bir sorunlu, pek bir sıkıntılı görünüyordun. Halledebildin mi işleri? Ha?
Nispeten hocam.
Ha.
Yani azı gitti, çoğu kaldı diyelim.
Ya İstanbul yaramamış sana oğlum. Vallahi okuldaki halinden eser kalmamış. Gözünün feri gitmiş resmen.
Oh.
<laughs> Oysa sınıfımdaki en iyi öğrenciydim biliyorsun değil mi?
Sağ olun hocam.
Aa, hatırlıyorum da bu hürriyete karşı işlenen suçlar bahsinde beni canımdan bezdirmiştin sorularınla.
<laughs> Evet.
Ne yaptın, ne ettin anlatsana bakalım biraz.
Okul bittikten sonra staja başladım. Ondan sonra da Sarp Aksoy'un yanında çalışmaya başladım.
Ha, anlaşıldı Vehbi'nin kerrakesi. Sana bir şey soracağım. Ne zaman fark ettin Sarp'ın mafya çamaşırhanesini işletmeye başladığını?
Of hocam. Epey sürdü. Saflığıma geldi ya. Baktım ki ilkelerimden feragat etmeden yoluma devam edemeyeceğim.
Sen de?
Ben de hakimlik savcılık sınavlarına hazırlanmaya başladım. Dedim ki eğer savcı olursam ben de...
İdealizmin dibine batar, kimseye eyvallah etmeden yaşar giderim dedin. Ah be Emircik, hangi ülkede yaşadığını zannediyorsun sen? İsveç'te falan mı? Tabii bu arada elde yok, avuçta yok, değil mi? Seni severim bilirsin. Gel benim yanımda çalışmaya başla. Ne dersin?
Yani...
Tamam tamam, fazla düşünme. Hadi git muhasebeden avansını al. Şimdi çok fazla bir şey vaat edemem ama zamanla maaşın artar çalışmana bağlı olarak. Ne dersin? Anlaştık mı?
Ya size hayır nasıl denir ki hocam? Ayrıca çok sevinirim. Sizinle çalışmak benim için çok büyük bir gurur.
Hayırlı olsun.
Sağ olun hocam. Hayırlı olsun.
Odanız burası Emir Bey. Ömer Ziya Bey de birazdan yanınıza uğrayacak. Tekrar hayırlı olsun. Bir isteğiniz olursa telefonunuzdan 9 tuşladığınızda ben çıkıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.